Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alacağın sorumluluğu altında. Arkadaşlar düşüşten bile para kazanmak için beni takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi borsamız, evet, hemen indirim çıktı. Her cuma indirimleri. Evet, şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dört saatlik hareketli ortalamada bir düşüş yaptı, hemen geri topladı. Ben de bakın arkadaşlar eksi sıfır elli iki kapatmamıza rağmen şimdi nasıl para kazandığımı gösteriyorum. Önce ne yaptım arkadaşlar? Akbank'ı açtım. Ve arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz iğneye arkadaşlar alış girdim arkadaşlar. Kaça girdim? elli şurası neresi? Aynen şuradan arkadaşlar. elli dokuz doksan. elli dokuz doksana alış girdim arkadaşlar. altmış, ha, altmış doksana alış girdim arkadaşlar ve altmış doksana alış girdim. Pardon, özür dilerim. altmış doksana alış girdim. Buradan hareketli ortalamasından aldı ve arkadaşlar altmış bir seksen. Ee, yani arkadaşlar takip edeceğim yer mesela burada şurayı geçerse mesela, neyse biz niye buna geçtik arkadaşlar? Ben buna, bu değil şimdi konumuz. Şunu bitireyim. Şimdi mesela burada altmış bir doksanı geçerse altmış iki kırk beşi test edecek. dört saatlik hareketli ortalamadan takip ediyorum gari. Güzel, yüzde iki kârdayım şu an. Tamamen devamı gelecektir. Her neyse şu an konumuz bu değil. Dediğim gibi arkadaşlar kâr etmek isterseniz beni takip edebilirsiniz. Şu an dört saatlik hareketli ortalaması bunun destek bölgesi dediğim gibi. Evet. Şimdi direnç bölgemiz arkadaşlar yine aynı. Günlük bazda ne durumda? Evet, günlük bazda tepki bulmuş gözüküyor. Bakın günlük hareketli ortalamasından bugün destek bulmuş. dört saatlik hareketli ortalaması da yukarı yönlü geldi. on bin sekiz yüz seksen beş, on bir bin seksen dört, on bir bin yüz kırk bir dirençleri var. Söyleyecek başka bir şey yok arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.